Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim e, evimi tasarlayacağız. Öncelikle like atıp abone olur musun? Ben bunlar için çok emek harcıyorum. Ama benim olmasa da bir şey olmaz. Umarım sizin için yararlı içerik olur. Böyle videoları seviyorsanız benim videolarımı da izlemelisiniz. Bu arada kulübüme katılabilir misiniz? E, kulübüme katılan kimse yok. Of. Neyse. O zaman geçelim. Arkadaşlar normalde ben bu evi kullanıyorum. Bir tane evi tasarlamıştım arkadaşlar. Şu evi de tasarlamıştım. Bakın. Şu, sence sizce şu mu şu mu? Bence önce bunu tasarlayalım. Önce bunu tasarlayalım. Güzel bence gayet. Hemen evinin içine giriyoruz. Bir dakika arkadaşlar, pet podum açılmış mı? Açıldıysa sizlerle beraber açacağım. Arkadaşlar petlerimi gösterdim ama onlar hava atmak amaçlı değil. Arkadaşlar ben yarısını düzenlemişim evin. Ama çok az düzenlemişim. Aa çok az. Ama güzel yapmışım ya. Bir dakika. Tamam tasarlayalım. Ay. Önce dışını düzenleyelim. Belki. Sizce bunlardan birini mi koyayım? Yoksa bunlar mı? Bence şunu koyalım bu seferlik. Tom da var ama bunu koyalım. Hı. Evi boyayalım bir de. Ay. Bir dakika. Efendim. Tamam. Arkadaşlar. Videonun sonra. Arkadan bir yere gideceğim de arkadaşlar, arkadan ses gelirse özür dilerim. Biraz sesini kısar mısın?
Bir restorandayız. Burada e, çeşitli buluşmalar gerçekleştirilecek ve e, işte malum restoranda ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz, soğan sarımsak tüketeceğiz mi?
İzlemiyorsanız.
İşte e, karşımızdaki beraber geldiğimiz kişi
Ses nereden kısılıyor?
Gel.
tüketiyor mu, tüketmiyor mu tartışmasını ele alacağız. Bakalım neler olacak, restoranımızda izliyoruz.
Yedide içeceğim mi Mert'e?
Buyursunlar.
Yok. Bilmiyorum ki amca. Bunun sesi nereden kısılıyor?
Şu alttaki.
Sol.
Ne?
Göster bana pandiyi.
Ya ben bu gece bir kızla buluştum da kanka.
O. Onun altındaki alt tarafı.
Bu mu?
Heh.
Dördüncü buluşmamız.
Bu mu?
Aynen o.
Ha, ya uzay pilotları geldi kanka ya.
Heh.
Çok güzel gidiyor.
Peki.
Bu gece böyle bizim eve gelmiş olabilir.
Tamamdır arkadaşlar. Ses geliyor söz.
Simit yer misin?
Yok, yemeyeceğim. Evet. Şunu yapalım. Başka. Bir de
Şuraya otur istersen. Neyse.
ama oradan nasıl yiyeceğim ki?
Buraya buraya.
İşte oradan nasıl? Ha.
Bu tarafa dönecek. Telefonu var babayın burada.
Baba telefonum burada.
Dedi içeceğim mi?
İçmeyeceğim.
Hadi soğutmadan ye, bırak telefonu. Önce bir yemeğini ye.
Tamam, yiyorum.
Bacı üstüne bir şey ısırıyor.
He? Şey
Tamam, nice.
Ben kapının burada dedim.
Dolu zaten oğlum.
Aa, bir dakika şu.
Kelebek o.
Yok, sinek dolu zaten, şelaleyi görmüyor musun?
Şurayı da ayarlamıştım.
Baksana şey var.
Ben de şey koymamışım.
Tatarcık var. Onlar yiyor zaten insan. Bak bunlar yiyor.
Şey yapsana.
Bunlar ısırıyor.
Limon var mı?
Yok. Baş biz o gün BİM'den limon aldıydık sanki. Geri mi bırak?
Limon aldım sevgiliden geri bırak.
Yok. Yoktu, onunla gelmedi ki.
Nasıl geldi?
Evet. Limon görmedim ben.
Çıkmadı mı poşetlerin içine?
Aa.
Ay.
Gazete yok mu?
He.
Oyun oldu.
Gazete yok mu?
Var.
Gazete yakıp şöyle gerisi dur orada kapıya çık.
Dökülür şimdi buraları, külleri mülleri.
O zaman çabuk yeter yesin içeri artık ben ne diyeyim. Oy var, bu yok, bu var, bu götürsün.
Senin külünle uğraşamam, işim var. Ne kızım? Ne? Ne? O da sen hatırlayana kadar.
Şurayı resmimizi koyarız. Şunla. Ay, ben resmimi koymuş. Yok. Hayır.
Heykeli böyle eve koyacağım. Güzel duruyor böyle.
Gene bir müşterinin ilişki durumuyla ilgili gereksiz bilgiye maruz kaldım.
Evin tamamını tasarlamayacağız. <laughs> Belki tasarlayabiliriz ama ben öyle bir şey düşünmüyorum.
Ne anlatıyorsun oğlum? Sen ne anlatıyorsun?
Ee,
Çorba, çorba veriyorum ben, çorba.
burada kaka.
Var. Varsa müşteriye götürüyordum.
Ay.
Vereyim sana.
<laughs>
Ver, ver, bana ver. Sarımsak var mı bunların? Var, var. Yetmez koy. Koy, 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 koy. Altına koy. Ya bırak kardeşim. Neyse parası
Neyse arkadaşlar. Daha düzenlemeyelim. Bu kadar olsun. Bir dakika. Neyse tamam, bu kadar. Bu kadar olsun.
Yok oldu. Lan madem yok olacaksın. Üç saat beni niye oyalıyorsun ya?
Hmm, pardon.
O da ilgilenmedi. Ya bir tek kelime söyle ya.
Şöyle çıkalım.
Hani en azından bir kelime söyleyeyim, belki işler değişecek. Yok yok. Bu saatte bir değişmek yok ya.
Çıkalım. Sizle beraber bir şey daha yapacağız. Bir dakika. Ne şu şey ne kadar güzeldir ya.
O sarımsağın geri dönüşü yok hocam.
Ana.
Bütün gece aynı mekandaydık da hani belki beni dansa kaldırırsınız diye epey bir bekledim. Ama dansa kaldırmadınız siz beni.
Heh, şunu açalım.
Oturabilir miyim? Oturuyorum. Aynı mekandaydık. Hani dedim acaba bir kelime eder mi, benimle konuşur mu diye bekledim. Ama tek kelime etmediniz benimle. Eminim çok gizemli bir hayat oldu bana. O yüzden sizi buraya kadar takip ettim. Rahatsız etmiyorum değil mi?
A S M R.
Duygularımızı fark ettiniz. Konuşmayalım diyorsunuz. Susarak da anlaşırız. Ha? O zaman susalım, böyle oturalım. Ya. Böyle içilmez ki çorba. Al sen de birazcık sarımsak koy.
Ben yemiyorum sarımsak falan. Sen yiyebilirsin. Faydalı diyorlar.
Ay tamam ama şimdi böyle ben yedim, sen yemedin. Nasıl olacak ki?
Ne olacak ki?
Yani sana kokarım filan.
Ay.
Ya ben sana ölürüm ya. Sen yersin, ben yemez miyim? İçsene. Soğuk soğuk çorba da iç.
on tane ha.
Geldi yani gerçekten de müşteri çıkışlarım varmış.
Şu an çıkıştaymış, merak etme.
Bu video çok güzel olmadı ama. Söz veriyorum, bir dahaki video biraz kaliteli olacak. Ama inşallah sizin için videolarımın bir sakıncası yoktur. Yani sevmiyorsanız da izlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Abone, like atmak da zorunda değilsiniz. Ben sadece emek harcadığım için diyorum ama sorun değil. Dört elmas çıktı. İki kere çıktı. E, ay. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Video bu kadar da. Hepinizi hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.